Empati. yirmi dördüncü Bölüm. Darien ertesi gün erkenden uyandı. Önceki gece son engeli de aşmıştı. Elijah ve Winter'ın ebeveynlerini bükmek. Hepsini aynı anda halletmek, özellikle de ele geçirmesi gerçekten zor olan Bay Z'nin varlığı nedeniyle onun için çok yorucu olmuştu. Ama yemeğin sonunda her iki çift de çocuklarını hayali Oppenheimer Yetenekli Çocuklar Okulu'na göndermeye razı olmuştu. Onların da kervana katılmasıyla kendini üzerinden ağır bir yük kalkmış gibi hissediyordu. Yataktan fırlayıp üzerine çabucak bir eşofman geçirdi. Gözlerini açan Lazlo gülümsedi. Nereye gidiyorsun? Gölün etrafında bir tur atmaya. Önce bana olacağına sana olsun, dedi Lazlo arkasını dönerek. Sonra işe yarayıp yaramadığını söylersin. Darien avucunun içiyle ona bir öpücük yollayıp basamakları ikişer ikişer atlayarak hızla alt kata indi. Ayağı döşemeye bastığında koşmaya başlamıştı bile. Giriş holünü koşarak geçip kendini yan kapıdan dışarıya attı ve serin kış havasını ciğerlerine çekti. Şehri günün o zamanında seviyordu. Hava güneşliydi. Ama pazar sabahının bu erken saatlerinde yollar henüz ıssızdı. Dışarıda olup duygulara boğulmadığı ender zamanlardan biriydi. Sadece milyonlarca uyuyan zihnin tembel gevşek dinginliği vardı. Otobüs durağında bekleyen bir adamın yanından geçerken başıyla selam verdi. Adam da karşılığında gülümsemesine rağmen sanki her tarafından sert yapış yapış bir korku ve ılık ıslak bir şaşkınlık fışkırıyordu. Darien önce evin kapısından koşarak fırlayınca adamı ürküttüğünü sandı. Ama öyle olsa ancak anlık bir şaşkınlık duymuş olması gerekirdi. Öte yandan Darien koşarak uzaklaştıkça adamın endişesi de daha da elle tutulur hale dönüşüyordu. Darien omzunun üzerinden arkasına göz attı. Adam başını öte yana çevirmişti. Sanki tanınmaktan korkar gibi. Korkusunu içgüdüsel olarak kamufle edip koşmaya devam etti. Kimdi o? Yüzünü gözünün önüne getirip onu nereden anımsadığını bulmaya çalıştı. Alelade biri. Seyrek saçlar, geniş bir alın, iri bir burun, tümüyle unutulabilir özelliklerdi bunlar. Önceki akşam gittikleri restorandaki adamların yarısı o tarife uyuyordu. Birden kalbi duracak gibi oldu. Adam gerçekten de restorandaydı. Sağındaki üçüncü masada. Bir rastlantı olamazdı. Doğu yakasında bir yerde yemişlerdi yemeği. Aynı adamın batı yakasında sabahın yedisinde evinin hemen dışında otobüs bekliyor olması eğer onu takip etmiyorsa mümkün değildi. Ama neden? Darien o kadar ani bir şekilde durdu ki neredeyse öne kapaklanıp düşecekti. Nedeni çok açık değildi. Ama kimi belliydi. Organizasyon.
Nasıl o kadar saf olabilmişti ki? Bir oyun oynamadığını salak gibi ilk defa şimdi fark ediyordu. Piyango falan vurmamıştı. Ters düşecek olsa, daha da önemlisi ayrılmaya karar verirse, olumsuz tepki verebilecek ne oldukları anlaşılmamış insanlar için çalışıyordu. Başını sallayıp kendini koşmaya devam etmeye zorladı. Paranoyakça davranıyordu. Ayrılmasını istemeseler bile ne yapabilirlerdi ki? Ölüsünün onlara hiçbir yararı olmazdı. Emin misin? Belki de Dietrich kafanı yarıp içinde neler olduğuna iyice yakından bakmak ister. Darian o dehşet verici düşünceyi kafasından atmak isteyerek yutkundu. Evet doğru. At kafandan. Yakında beyninin de kafatasından. Hayır, öyle olmayacaktı. Ayrıca kendisine yönelik bir şeyler planlanıyor olsa onlar daha harekete geçmeden oyunun farkına varırdı. Ve eğer onu gerçekten gardı düşükken yakalamayı başarabilseler bile özgürlüğüne yeniden kavuşmak için birkaç büküş yeterli olurdu. Onu durduramazlardı. Durdurabilirler miydi? Sanmıyordu ama yine de şansını zorlamamaya karar verdi. Lazlo ve çocukları onlara teslim edip parasını alacak, sonra hemen ortadan kaybolacaktı. Önündeki birkaç günü atlatması yeterliydi. Sonra da özgürdü. O kadar basit. Hayatının en mutlu sabahı olması gereken günde Darian kendini çok kötü hissediyordu. Dönüp eve doğru koşmaya başladı. Sadece paraya odaklan. üç milyon dolar. O kadar parayla yapabileceklerini düşün. İstediğin yere gidebilirsin. İstediğin her şeyi yapabilirsin. Lazlo ile birlikte olmak hariç her şeyi. Mesele de oradaydı zaten, değil mi? Darian hiçbir zaman nereye gittiği hakkında fazla kafa yormamıştı. O güne kadar yani. Ama şimdi yaşamında neredeyse kendinden fazla değer verdiği biri vardı. Neredeyse. Yanından geçtiği durak şimdi boştu. Eve gidip üst kata çıktı ve yatak odasına girdi. Günaydın sevgilim. Lazlo yorganı üstünden atmadan önce ona sıkıca sarıldı. Heyecandan dün gece çok zor uyudum. Sonra uzanıp onu öptü. Darian duyduğu suçluluk hissini hemen perdeledi. Bu harika bir şeyin başlangıcı. Hissedebiliyorum. Ve bunun için sana minnettarım. Lazlo duralayıp gülümsedi. Seni seviyorum. Ben, ben de seni seviyorum diye yanıtladı Darian. Daha önce defalarca içtenlikten uzak bir şekilde söylemiş olduğu sözcüklerdeki gerçekliğe şaşırmıştı. Neredeyse kendinden bile daha çok ha? Evet, neredeyse. İyi ol tatlım. Bayan Cowan oğluna sıkıca sarıldı. Elijah utanarak aman anne dedi. Keşke Bay Cool onu Winter'dan sonra değil de önce almış olsaydı. Babası Elijah'nın ayaklarının dibindeki kocaman çantayı gösterdi. Bunun için yardıma ihtiyaç var mı koca adam? Hayır baba, ben hallederim. Elijah çantanın sapına asıldı. O kadar ağırdı ki neredeyse kapaklanıyordu. Annesi sahip olduğu her giyecek parçasını içine tıkmış olmalıydı. Dişlerini sıkıp dizlerini büktü ve çantanın atkısını kemikli omzuna geçirdi. Kuşak etine canını acıtacak şekilde batıyordu. Gök mavisi minibüsün arkasına doğru yalpalayarak yürüdü.
Lazlo minibüsün arka kapısını açıp eşyasını kendi koyması için kenara çekildi. Elijah gücünün son kırıntısını kullanarak elindeki çantayı aracın içine savurdu. Ama bir an için kenara asılı kalınca düşeceğini sandı. Ama atik davranan Lazlo onu içeriye itti. Elijah başını kaldırıp Winter'ın onları görüp görmediğine baktı. Ama o da Bayan Washington'la konuşmakla meşguldü. Sırt çantasını çıkarttı, o da ağırdı. Ama giyecek torbasının yanında hiç kalırdı. Elindekini büyük çantanın üstüne koyunca öğretmenine başıyla işaret etti. O da minibüsün kapısını kapattı. Gitmeden önce son bir kucaklaşma daha, dedi annesi ve onu kocaman göğüslerine bastırdı. Boş bulunan Elijah kendini ancak birkaç saniye sonra kurtardı ve tekrar minibüse baktı. Bu kez Winter onları izliyordu. Babası elini resmi bir tavırla uzatarak "İyi şanslar oğlum," dedi. Elijah gururla karışık bir mahcubiyet içinde uzatılan eli sıktı. "Teşekkürler. Ve oraya vardığında bizi aramayı unutma," dedi babası. "Annem merak eder." "Ararım." Elijah minibüse binip kapıyı kapattı. Ebeveynlerine belli belirsiz bir el salladı. Sonra Winter'a döndü. Kayıtsız görünmeye çalışarak "Selam" diye mırıldandı. "Sen bir de benimkileri görseydin," dedi Winter. "Annem ağlamaya başladı." "Gerçekten mi?" Elijah ebeveynlerinin performansları hakkında kendini biraz daha iyi hissetmeye başlamıştı. "Tabii ya, dehşete kapıldım." Darian motoru çalıştırırken "Hazır mıyız Elijah?" diye sordu. "Evet," dedi Elijah. Bir taraftan da pencereden göz ucuyla birkaç metre ileride deli gibi el sallayan annesine bakıyordu. Darian arabayı hareket ettirdi. Evin önünden ayrılırken Elijah birden ebeveynlerini bir daha asla göremeyeceğine dair garip bir duyguya kapıldı.